Temelleri Şafak Herdem'in önderliğinde atılan yerli ve yabancı sermayeli şirketlerin önemli projelerinde hukuki danışmanlık hizmetleri veren Herdem Avukatlık Bürosu'nun kuruluş hikayesini hep birlikte dinliyoruz.
Hukuk danışmanlığı alanında ihtisaslaşan kuruluş, uluslararası alanda önemli projelerin hukuki danışmanlığını üstleniyor.
Bizim büromuzun temel olarak çalışma alanı şirketler hukuku. Bu şirketler hukukunda da biz biraz daha ayırdık. Ee, endüstriyel ve sektörel bazda özellikle alışverişlerin veya büyük projelerin ne şekilde şekilleneceği, ne şekilde yapılanacağı, öncesi ve sonrasında projeksiyonların nasıl çizileceğine ilişkin bir çalışma profili oluşturduk. Ee, Bir ticaret hukuku bürosuyuz, bir ceza hukuku bürosuyuz gibi bir uzmanlaşma alanı ben size belirtemeyeceğim. Fakat temel uzmanlaşma, daha doğrusu temel çalışma alanımız bizim savunma sanayidir, enerjidir, havacılıktır ve bütün bunların kapsamında e, kritik kararların, kritik bütçelerin alındığı her türlü yatırım projesinde biz içerisinde bir, kimi zaman bir lobici, kimi zaman bir e, deal maker, kimi zaman bir negotiator olarak rol alırız. Zaten bu misyonumuzdan kaynaklı, yaptığımız işi bu şekilde yönlendirmemizden kaynaklı da sadece Türkiye'de çalışmıyoruz. Ee, Katarlı, Maltalı müvekkillerimizin başka ülkelerdeki yatırımlarında da onlara danışmanlık hizmetleri veriyoruz. Bu da bizim aslında işin neresinden doğru kavrayıp nereye doğru gittiğini biraz daha anlamamıza yol açıyor ve biraz daha global çerçevemizi açmamıza da katkı sağladığı için sonuçlarını da görüyoruz.
Türkiye'ye gelen yabancı sermayeli firmalar genellikle pazar lideri olmayı hedefliyor. Hukuk bürosu çalışanları yurt içi ve yurt dışındaki seçkin üniversitelerde Avrupa Birliği çalışmaları ve işletme gibi alanlarda eğitim almış yetkin isimler.
Ekonomide, finansta maalesef ki hukuk birçok yerde artık gelişimi desteklemiyor. Ee, birçok yerde bunun problemlerini yaşıyoruz. Ekonomi dediğimiz, yeni ekonomi dediğimiz, yeni yeni ekonomi dediğimiz kavramlar çıkıyor. seksenlerde Türkiye için bunun, e, bu yönüyle çok önemliydi. Ee, özellikle serbest piyasa ekonomisi, oraya geçişteki süreçler, puslu havanın nasıl algılanışı veya pus dağıldıktan sonra nasıl algılanışı bizim hukukçular için de son derece önemliydi. Yakın tarihte de on bir Eylül, ona ilişkin çeşitli politikalar, Aslında hukuku şekillendiren şeyler. Ticaretinden tutun, serbest dolaşımına, gümrüğünden tutun, insanların nerelerde ne ticaret, nerelerde ne yatırım yapabileceğine kadar temelini belirleyen şeyler politikacılar tarafından çıkıp toplumların adapte olduğu şeyler. Biz de seksenlerden bu zamana gelen şeyde hukuk büroları olarak her ne kadar bu evrede biraz geç kaldıysak ve ne kadar bizim için yabancı olmuş olsa da olsun bu süreci yakalama çabasındayız. Eskiden hukuk yolda yürürken bir avukata danışayım diye girdiğiniz tabelalardaki avukatlıkken şimdi adliyelerdeki çeşitli sorunlardan, işin yargı sorunlarından, işin sistematik sorunlarından tutun, nasıl doğru kişiyi veya benim yaptığım işi anlayacak hukukçuyu nasıl bulurumlara kadar geldi. Bu da hukukçulara günün sonunda hukuk disiplini, hukuk eğitimi içindeki dallardan öte endüstri bazlı bir şeyleri, bir bilgiyi öğrenme, analiz etme gücü kazandırdı. Artık hukuk burada. Artık hukuk çok tipik ve amiyane tabiriyle bakkalcılıktan çıktı, süpermarkette barkodlanan bir sisteme döndü.
Türkiye ekonomisini yabancı sermayeye tanıtmak için uluslararası alanda pek çok sayıda önemli danışmanlık hizmetleri veren ofis, Türkiye'ye yatırım gerçekleştirecek yabancı sermayenin önündeki engelin kalktığını belirtiyor.
Londra borsasında bize sorulan iki şey vardı. Bunlardan bir tanesi ileride ne olacak ve şu an ne olacak? Bu iki sorunun da işaret ettiği temel nokta şudur: hukuk güvenliği. Yatırımcılar için en önemli olan şey işin planlanması, projeksiyonu, çünkü hukuk sonra gelir. Ve bunun artık hukuk güvenliği içerisinde işlemesidir. Bugün enerji sektörünü ele aldığımızda enerji sektöründe on yıllık alım garantisini şirketler on beş yıl sonra ne olacak diye hukukçularına danışırlar. Bizler hukukçular eskiden hiç anlamadığımız endüstrilerde, sanayilerde tamamen uzak durur. Tipik anlamıyla o kanunda bu yazıyor, şu kanunda bu yazıyor yorumlamasıyla bir rapor verirdik. Ama bugün müvekkillerimizin bir enerji olsun, bir savunma sanayi olsun, bir sağlık olsun e, yatırımlarında mal tedariğine kadar yanlarında bulunmasını istediğimiz kişileriz. Bu Amerikalıların çok özetle söyledikleri o trusted advisor'dır. Hukuk artık hayatın içerisindedir. Neyle karşılaşılabilir, ne yapılabilir? En önemlisi o sektörün dinamiği nedir? O işlemin, o transaction'ın süreci nedir? Onu her aşamada bilmek ister. Yurt dışındaki bir yabancı yatırımcı bugün herhangi bir iş yeri kiralamak istediği zaman bile karşısına kira sözleşmesinin noterden yapılması gerekir gibi bir Gel, bir, bir, bir olayla, bir taleple geldiğinizde bu bu mudur diye sorar. Hayır gerek yok dediğinizde bu mudur diye sorar. Yapılanma tamamen bunun üzerine kuruludur. Her zaman yanında ulaşılabilir ve o sektörün, o kişinin dinamiğini bilecek kişiyi arar. Bizim iş adamlarımızın ve yatırımlarımızın bir yatırım projeksiyonu ve planlamaları yok. Bir projedir, bir işlemdir, bir alım satımdır. Biz buna ilişkin öncelikle işin aşamalarında bir teaser'ı inceleriz. Ne var? Özet nedir? Ne isterler? Fakat benim özellikle Türk e, dünyasında, Türk iş adamları içerisinde gördüğüm temel sorun almak veya satmak istiyor. Ama nasıl almak veya satmak istediği noktasında bir belirsizlik var. Orası yok. Yani transaction nedir bilmiyoruz. Kiralayacak mı? Detayları ne? Alacak mı? Satacak mı? Ne zaman verecek? Bunun garantisini anlamıyoruz. Zaten o devrede de biz varız. Yani biz bize iş paslandıktan sonra o işin bir kova çimentosu ve suyu gibiyiz. Bizden talep edilen şey, hep denir ya işte avukatlar böyle söyledi, avukatta takıldı veya hukuk departmanında takıldı. Bizden istenilen şey eğer çimento ve suyla set germekse gerebiliyoruz, basamak yapmaksa yapabiliyoruz. Dolayısıyla buradaki transaction'ın iş dünyasında iyi tanımlanıp iyi anlatılması lazım. Hele ki o sektördeki dinamikleri bilmeyen bir avukatla, bir hukuk danışmanıyla çalışıyorsanız sonrasında başınıza gelebilecek riskleri de iyi tartmanız lazım. Neresinde ne hata var, neresinde ne boşluk var. Açarsınız mevzuatı okursunuz, dersiniz ki işte şu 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 lisans için şu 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 belgeleri sunmam lazım ama bilmezsiniz ki oradaki bürokratik engel şudur veya budur veya budur. Dolayısıyla işlemin tamamıyla bir proje angajmanı olarak ele alınması gerekiyor. Bizdeki en büyük eksiklik bu. Proje angajmanı olarak ele alınmadığı zaman eskiden Türk filmlerindeki avukatı çağrındaki avukat maalesef artık kaldırmıyor sistem. Böyle bir şey olmadığı için proje angajmanı içerisinde, müzakerelerde, lobicilikte, networking'de tamamıyla bunları sağlamanız gerekiyor. Hukuk müşavirliğini yanınızdan ayırmamanız gerekiyor.
Çağdaş servis hizmeti verecek altyapısını her geçen gün geliştirdiklerini belirten Şafak Herdem, şirketlerin artık hukuki boyutlarını incelemeden yatırım gerçekleştirmediğini belirtiyor.
Yabancının özellikle hukuk alanında baktığı en önemli şey hukuk güvenliğidir. Mevzuatın sık değişmesi, torba kanun yapılanması, zaman içerisinde değişen mevzuatın sistemin tamamını çökertebilme yetisi ve becerisi yabancının son derece tedirgin olduğu noktalardır. Bunun dışındaki politik istikrarsızlık ekonomi için önemlidir. Ekonomi hukuka doğurur, orayı besler. Fakat hukuk güvenliğiniz ne kadar güçlüyse O derecede ters refleksle ekonomik dengelere cevap verebilirsiniz. Veya politik dengelere cevap verebilirsiniz. Yabancı yatırımcı bugün son, özellikle son yıllarda enerji yatırımlarından bahsediyoruz. Veya otomotivlerden bahsediyoruz, turizmden bahsediyoruz. Buraya gelme sebebi, hatırlarsanız terör zamanlarında turizm azalıyordu çeşitli bölgelerde. Çünkü güvenlikler sağlanamıyordu vesaire. Siz doğru bir hukuki altyapı, doğru bir denetim mekanizması kurarsanız, çünkü bir yeriyle de budur. Bu bir pakettir, bu bir bütündür. Doğru şekilde kendi ülkenizdeki yabancı yatırımcının sayısını da niteliğini de ve niceliğini de arttırırsınız. Sadece ve sadece baktıkları şey budur. Hukuk güvenliği. Bunun e, gerek kamu kurumlarındaki düzenlemelerde, işlerin akışında biraz daha pratiklik adına veya yatırımlardaki teşvikler veya kolaylaştırmalar adına ciddi anlamda göz önüne alınması gerekiyor. Bunsuz bir devlet herhangi bir şekilde istediği kadar üretim yapsın, gelişmesi zaten mümkün değil.
Şirket, Türkiye'de ve yurt dışında güçlü çözüm ortaklarıyla birlikte müvekkillerine en uygun hukuki çözümü en kaliteli biçimde vermek için sektörüyle ilgili gelişmeleri yakından takip ediyor.
Ukrayna'da olaylar olmadan birkaç ay öncesinde biz Ukrayna ticaret, serbest ticaret anlaşması imzaladık. Sonrasında olaylar oldu. Bu fotoğrafın ekonomi, politik ve hukuk camiası tarafından doğru okunması lazım. Bu olayların olacağını belki biz bilmiyorduk. Belki hiç kimse bilmiyordu. Fakat adı hukuk ve bir yerlerde yazılıysa bugün benim de bir vatandaş veya yatırımcı olarak veya bir politikacı olarak ne oldu serbest ticaret anlaşmasından ne sağladık sorusunu sorma hakkım var. Süreç de böyle. Sistem, başkanlık, seçimler vesaire. Maalesef ki bizim gebe kaldığımız bir süreç var. Bizde seçimler olduğu zaman üç aylık bir iş dünyasında bir blokelenme, çeşitli kararları alma var. Bu bizim kültürümüzde var. Bütün bunları yenmemiz için de işte o ne oldu Ukrayna'daki sözleşmeyi sormayı siz serbestçe sorabilme hürriyetine sahip olmanız için olmak için de sizlerin hukuk güvenliği dediğimiz mekanizmaya ihtiyacınız var. Altlar, üstler, aslar, üstler, yanlar değil. Ben bilmeliyim ki bu anlaşma, bu sözleşme biriyle imzalanırken bunlar, bunlar, bunlar öngörüldü. Ve sormalıyım ne oldu? Ukrayna'da şirketlerin Türkiye'ye yatırımları ne aşamada? Hangimiz biliyoruz? Belki hiç kimse bilmiyor. Rusya'da çok büyük bir karmaşa var. Neye yaradı? Belki enerji politikaları değişti. Amerika Birleşik Devletleri'nin global ekonomideki etkisi belki oraya doğrudan yansıdı. Bize ne yansıyacak? Nükleer konuşuyoruz. Nükleerde ne oldu?
Ne yapılacak? Rusya'ylaydık. Avrupa Birliği üyesi değiliz. Amerikan müttefikiyiz. Burada da böyle bir kriz var. E bundan bir sene öncesine kadar tartışmalar yaşandı. E peki ne olacak? Yabancı yatırımcı bunların hepsini görür. Bugün başkanlık seçiminde çoğunlukla gelinmiş, seçilmiş bir cumhurbaşkanı vardır. Onun için sadece kurallarında siyasi istikrardır. Siz siyasi istikrarı kurallarında oynamakla yetinmemelisiniz. Kurallarını kendi istikrarınız içinde koymakla yükümlüsünüz. Onun için de güvenliği tek dal hukuk güvenliğidir. Onu sağlamamız lazım.
Kuruluş düzenlediği çeşitli etkinlik ve seminerlerde Türkiye'de hukuki gelişmeleri içeren bilgilendirmeye dönük projeler geliştiriyor.
Bizim temel felsefemiz aslında bir şeyler olduktan sonra ne olacağı araştırmak değil. Ee, söylediğim gibi pus dağılırken nereye gidebiliriz'i görmek. Önümüzde dünya ekonomisinin üçte ikisini yönetecek bir sözleşme tartışılıyor. Ve maalesef ki ben bugün hukuk bürolarında o sözleşmeye ilişkin, o, o anlaşmaya ilişkin herhangi bir katkı, herhangi bir fikir göremiyorum. Bizim yapmak istediğimiz şey şu. Hatta insanlara da söylediğimiz şey şu. Çocuklarınızı küçük yaşlarda bile tek başına yurt dışına gönderin. Global olun ve okuyun. O büyük fotoğrafı görün. Bugün bizim en önemli ele aldığımız söz, e, konu Avrupa Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri'nin serbest ticaret anlaşması. Çünkü bu temelinde dünyada kabul görmüş iki hukuk sisteminin de kombine edecek bir anlaşma ve biz ne olacağız? Bugün devletlerin de tartıştığı şey bu. Bugün Türkiye'nin de içerisinde bulunmak istediği şey bu. Fakat bütün bunları konuşurken bütün bunlara böyle bir yönüyle hakikaten sağır ve dilsiz olarak yaklaşıp yabancı yatırımcı için bu teşvik var, bu teşvik var, şu var vesairelerle domestik yerel bilgimizi veya deneyimimizi aktarmak bizim için çok yetersiz kalıyor. Biz gerek hukuk fakültesi öğrencileri, gerek meslektaşlarımız zaten yılın çok önemli bir çoğunu yurt dışında geçiriyoruz. Gelin beraber bir şeyler yapalım diyoruz. En azından Türkiye'yi tanıtma fırsatı adına nerelerde neler olduğunu, nerelerde ne farkındalıklar olduğunu bilmek istiyoruz. Çünkü biz çıktık artık okuldan, artık avukat olduk diye bakıyoruz ama hayat o dengede bırakmıyor.